Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 17. bölümünü çekiyorum arkadaşlar şu anda. 18. bölüm gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 7 like gelirse arkadaşlar 18. bölümü de gelecektir. O zaman bir şey beklemeden video çekelim. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir tane benim kuzenim arkadaşlar YouTube kanalımı tanıtır mısın dedi. Şu an onun kanalını tanıtıyorum arkadaşlar. Cihan Akyıldız'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Cihan Akyıldız ismi çok güzel videolar çekiyor. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar Cihan Akyıldız'a da. O zaman şu beklemeden video içelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an bu Leon'la oynasam mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Leon'la oynayacağım bir tane. Çift hesaplaşma oynayacağım. Dediğim gibi arkadaşlar bana da Cihan Akyıldız'a da abone olsanız çok sevinirim. Yani bana dedi kanalımı tanıtır mısın Emir? Ona abone olsanız güzel olur yani. Şu anda arkadaşlar 5 takım hala var. Ama arkadaşlar şu an ben kaçıyorum. Sanırsam arkadaşlar çünkü ölebilirim nereden. Şu an arkadaşlar şeyimi attım normal şekilde. Ona gidecekler %100. Şu an arkadaşlar hala 5 takım var. Şu an arkadaşlar buraya adam var bakalım. Evet arkadaşlar şu anda gördüğüm takım arkadaşım geldi şu anda. Adamla gördüğüm arkadaşlar benden ne saklanıyor? Takım arkadaşım saklanıyor. Yani öyle adamın üstüne gitmiyor. 4 takım kaldı arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar pusuyarak maç kazanabilirsiniz. Takım arkadaşım yine öldü arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ama ne yapalım? Neden sabir ölüyor arkadaşlar takım arkadaşım? Kötü o yani. Saklansa hiç ölmez yani normal şekilde. Ben saklanıyorum hiç ölmüyorum. Hala 4 takım var arkadaşlar burada. Şu an arkadaşlar takım arkadaşım yine ölebilir mi bilmiyorum ama ölebilir herhalde. Ölecek sanırsam şu an yine. Şu an arkadaşlar hala 4 takım var. Şu an arkadaşlar ben burada dolanacağım. 3 takım kalırsa arkadaşlar sıkıntı yok. Ama arkadaşlar 4 takım 4 takım 4. olmak istemiyorum. 3. Olabilirim ama 4. olmak istemiyorum arkadaşlar tabi. Arkadaşlar 4. olmak hiç istemiyorum arkadaşlar nedense. Arkadaşlar 3. oldum gördüğünüz gibi. Çünkü arkadaşlar 4. olsam eksi kupa gidiyor. O yüzden 4. olmak istemiyorum. Şu an arkadaşlar başka. Şu an arkadaşlar tek hesaplaşma yapacağım.
Bir tane arkadaşlar Ank Crow varmış şurada. 300 taşlık. Crow olsa yani güzel olur yani arkadaşlar. Şu an arkadaşlar 8 kişi var oyunda. 7 kişi kaldı arkadaşlar gördüğünüz şu anda. Ama arkadaşlar sanırsam ben kaybedeceğim. Arkadaşlar ölecekmişim gibi hissediyorum. Öldüm arkadaşlar, yani sıkıştım arkadaşlar ortada. Eksi 2 yedim. Leon arkadaşlar yüksek kupalı diye oynayamıyorum. Saklanıyorum arkadaşlar, adamlar hep buluyor nedense, hiçbir şey ölmüyor. Çok zor ölüyor çok kişiler. Şu an arkadaşlar hiç dışarı çıkmayacağım buradan. Gaz gelene kadar dışarı çıkmayacağım arkadaşlar yanıma. Şu anda arkadaşlar 8 kişi kalacak. Ben öldürsem adamı. Şu anda arkadaşlar 8 kişi var. 7 kişi kaldı. 8 kişiden 7 kişi düştü arkadaşlar burada. Burada birisi yok galiba. Evet yokmuş. Üçüncü kişi olsam arkadaşlar gayet güzel olur. Bu video arkadaşlar biraz uzun olacak. 13 dakika 15 dakika falan olacak herhalde. Öyle diye düşünüyorum ben. Yani uzun yapmaya karar verdim ben. Şu an arkadaşlar ben buradan çıkacağım. Çünkü arkadaşlar Brock beni öldürebilir. Şu an arkadaşlar buradan kaçtım Brock'un yanından. Burada birisi yoksa buraya saklanacağım. Burada birisi yokmuş arkadaşlar. O yüzden buraya saklanabilirsiniz. Arkadaşlar nereye giderseniz gidin çalıları kontrol edin arkadaşlar. O yüzden çalıları kontrol etmezseniz arkadaşlar yüzeye ölüyorsunuz. Çünkü arkadaşlar çalıdan hep adam çıkıyor. 5 kupada olanlar normalde saklanıyor arkadaşlar. Şu an arkadaşlar 2 takım kaldı. Hani 2 kişi kalmış.
Bakalım arkadaşlar birinci olabilecek miyiz? Sanırsam arkadaşlar birinci olacağım ben. Öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz şu anda birinci oldum. O adam %100 oluyor orada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci oldum. 10 kupamı da aldım, gayet iyi. 595 kupa attım onu. 600 yapacağım. Bu sefer arkadaşlar tek tek çift hesaplaşma oynayacağım. Çift hesaplaşmada bir tane maç yapalım hemen. İnşallah arkadaşlar 5 kupa alabiliriz. Yani ikinci olabiliriz diye düşünüyorum. İki tane uzun menzilli karakteri şu anda gördüğünüz arkadaşlar. Yani arkadaşlar birinci olabilir miyiz bilmiyorum ama herhalde bir şansla birinci olabiliriz, ben bilmiyorum şu an birinci olabilir miyiz. Beşinci olabiliriz arkadaşlar. Ama arkadaşlar beşinci olmayız çünkü 4 takım var şu anda. Birazdan 4 takım kalacak o yüzden. Şu an arkadaşlar ben buradan kaçtım. Şu anda arkadaşlar 5 takım var. Sanırsam arkadaşlar topluca takımlar hepsi takımlar ölecek. Şu an arkadaşlar burada Crow geliyor. Arkadaşlar ben öldüm ama arkadaşlar takım arkadaşım ölmediler şu an. Ama arkadaşlar kaçsa iyi olur yani. Kaçıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi takım arkadaşım. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi ultimi basıp ben kaçtım. Şu an arkadaşlar 4 takım var. Hala 4 takım var. Şu anda arkadaşlar gördüğüm takım arkadaşım öldü ama ben ölmeyeceğim şu anda %100. Çünkü arkadaşlar saklandım ve adam beni bulamadı. Hiçbir şey beni bulamadı arkadaşlar. Sanırsam arkadaşlar yine birinci olacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde bir herkesi aldım. Gördüğüm arkadaşlar 9 kupa aldım. Kutuyu da açtım. Bakalım arkadaşlar nasıl kutu geldi bana. Arkadaşlar ben sandım arkadaşlar mega kutu geldi. 20 olduğu için 50 altın gelmiş. Öbürkü videoya kadar bu kutuyu biriktireceğim. Sonra arkadaşlar videoda mega kutu açarız. Şu an arkadaşlar bir tane daha tek hesaplaşma yapıp video bitireceğim. Şu an arkadaşlar gördüğünüz ezan okuyor şu an arkadaşlar. Birazdan okuyacak yani. İnşallah arkadaşlar 600'den düşmem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ezan okuyor şu anda. Aziz Allah. Şu anda arkadaşlar 4-9 kişi var oyunda şu an. 10. olmak istemiyorum ben arkadaşlar. 8 kişi kaldı oyunda. Burada arkadaşlar sanırsam bir kişi yok çünkü arkadaşlar burada bakmıştım galiba ben. Şu anda arkadaşlar 7 kişi kaldı. Saklana saklana arkadaşlar birinci olacağız sanırsam ya da ikinci olacağız. Birinci olamayız arkadaşlar ama ikinci falan oluruz diye düşünüyorum. Şu an arkadaşlar klonumu gönderiyorum. Bakalım nerede adam varmış. Şu an arkadaşlar klonun peşinden gideceğim. Bakalım nerede yakında bir adam varmış.
Don't make me get Nita.
Arkadaşlar her tarafta adam var. Hiç kimse ölmedi. O yüzden arkadaşlar eksi 2 yedim. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. 600'den düşmedik. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.